Buradaki mimariye de dikkatinizi çekerse eğer tamamen Salda Gölü'nün yapısına ve çevrenin doğal güzelliğine çok güzel entegre olmuş bir şekilde yapıldı. Kesinlikle hiçbir beton dökülmeden ve gördüğünüz üzere yerden yüksek bir vaziyette tamamen buranın yapısına uygun mimaride inşa edildi. Burası Beyaz Adalar mevki ve Halk Plajı, ikisinde de tamamen bu mimari korunuyor. Burada doğaya ve çevreye sıfır zarar, yani hiçbir zarar verilmeden ve çivi çakılmadan, beton dökülmeden bu mimari tamamlandı. Zaten yapılaşmaya bakarsanız gölle, Salda'nın toprağıyla bütünleşik bir vaziyette. Aynı rengi ve aynı temayı taşıyan bir mimari uygun burada. Şu an bulunduğumuz mevkide arkamda gördüğünüz restoran kısmı var, kafeterya var. İnsanların gündelik ihtiyaçlarını karşılayabilecekleri işte tuvaletimiz var, lavabolar var, ibadethane var ve yönetim ofisimiz var. Burada minimum düzeyde yapılaşmaya özen gösterildi. Özellikle Çevre Şehircilik Bakanlığımız ve Valilik tarafından çok büyük hassasiyetle burası korunuyor. Yani burada gelen turistlerimiz için günübirlik minimal düzeyde ihtiyaçlarını karşılayabilecekleri, doğaya zarar vermeden tamamen %100 buranın yapısına uygun bir şekilde inşa edildi. Herkesi Salda Gölü'ne bekliyoruz.